Evet arkadaşlar, hoş geldiniz <laughs> sayfama. Teşekkür ederim, bu kadar tezahürat yeter. Sabrina ile ben bugün hafta sonunu iyi değerlendirmek için, bugün günlerden cumartesi, 3 günlük uzun bir <laughs> 3 günlük uzun bir hafta sonumuz var. Biz de ne yaptık? Bu hafta sonunu değerlendirmek için bir yolculuğa çıkalım dedik. Eşyalarımızı çantalarımıza doldurduk. Şimdi arabadayız. Garmisch'e doğru gidiyoruz. Yaklaşık 150 kilometre civarında bir yer. Avusturya'dayız. Avusturya'dayız. Avusturya'ya gidiyoruz. Garmisch'e ne yedik içtik, <laughs> ne gördüysek sizinle paylaşacağız. Gülme lan.
Sus lan.
Ya böyle işte Türkçe öğrendiğin zaman ah! Sabrina da gördüğünüz gibi action. Sabrina da arkadan efekt veriyor. Bir yandan yolculuğumuz devam ediyor. Hava güzel, hava 20 derece civarında sıcak. Gördüklerimizi sizinle paylaşacağız. Was ist das lan?
Das nennt sich Radio. <laughs> Aber schon mal Stopp.
Aha. Warum? Möchtest du Stopp machen?
Nein.
Okay. Dann unser Rekord. Aufnehmen. Aufnehmen.
Aufnehmen.
Ja. Almanca'da, İngilizce'de record, Türkçe'de kayıt, Almanca'da aufnehmen. Bu Almanların her şeyi değişik ya.
Ja, man kann bei uns schon auch Rekord sagen, aber deutsches Wort ist aufnehmen.
Ya. Benzin fiyatlarında ufak bir artma oldu. Normalde 1.25-1.26 civarında giderken bu hafta 1.34-1.35'e çıktı.
Cool story, bro.
Herhalde benim tahminime göre IŞİD'in toprak kaybetmesi.
Ei! Oh Gott. Aber na gut. Leck mich am Arsch.
Dediğim gibi Almanya'nın bazı arkadaşlar soruyordu abi buralarda hız limiti yok mu gibisinden. Yok, burada hız limiti olayı yok. Adamlar aşmış artık. Adamların otobanlarında hız limiti yok. Burada istediğiniz gibi Allah ne verdiyse bir Porsche ile bir tane motor yarışıyordu şimdi.
Schatzi, warum ist hier so heiß herin?
Auto heiß.
Ja.
Hemen soğutalım Schatzi. Ayıp ediyorsun Schatzi.
Ja.
Hemen soğutalım.
Hava güzel. Güneşli. Yolumuz yaklaşık 120-130 kilometre kaldı. Aslında gittiğim yerde çekecektim. Ama hadi dedi Sabrina dedi bir anons yap dedi. Ben de
He?
böyle girdim lafa. Buradan Türkiye'den herkese selam söylüyorum. Yaşanan problemlerden artık haber dahi izlemiyorum. Siyaset yapan, siyasetle ilgili paylaşımlarda bulunan her şeyi, herkesi bloke ediyorum. Duymak istemiyorum çünkü çok üzülüyorum burada. İnsanın göre göre abi bu nedir ya? Şimdi öyle bir yere geldik ki süper, süper ötesi bir yer. Burada tehlikeli bir yerde durdum ama işte Türk usulü burayı muhakkak görmenizi istedim. Şuraya bakın. Trafik de o biçim.
Burası anlatılmaz. Yaklaşık bir saat araba kullandık. Tabii yavaş yavaş gidiyoruz böyle etrafı göre göre. Çok güzel yerler var. İnsan istiyor her yerde dursun, her yerde video çeksin. İsterseniz ben biraz konuşayım, siz de etrafı bakın. Şimdi çok güzel yerler var. İnsan istiyor her yerde dursun, her yerde birazcık video çeksin, video paylaşsın. Etrafımızda buradan sonra her yer orman. Zaten Alp Dağları'na da yaklaştık. Buradan sonrası Avusturya. Burada Garmisch'e gidiyoruz zaten. Havanın güzel olmasını değerlendiren birçok motosikletçi gördük. Gördüğünüz gibi burada motosikletçiler Türkiye'deki Apache'ler gibi sağdan soldan üstünden atlamıyorlar. Araba kullanır gibi motosiklet kullanıyorlar. Arabalar nasıl gidiyorsa onlar da o şeridinin ortasında gidiyorlar. Etraf komple yeşil. Evler öyle yok, 20 katlı 30 katlı binalar yok. Burada en fazla işte ikişer katlı, üçer katlı binalar. Schatz, das hier, was ist das? Burada biraz sonra kayak merkezleri de başlayacak zaten. Buraya Allah nasip ederse kışın da geleceğiz. Kışın o zaman bütün yeşillikler gitmiş, her yer bembeyaz olmuş olacak. Birkaç kayak merkezini de gezeriz. Oralara da gideriz. Avrupa'da bir numara şu anda Avusturya kayak merkezleri konusunda. Karşıda gördüğünüz gibi Alp Dağları, yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Burada dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama etrafta gördüğünüz çimenlerin dağ, yani dağ diyebileceğimiz dağ sıfatında, yani normalde Türkiye'de buralar yani metrelerce ot vardır ama bakın burada çimenlerde dahi hepsi bir nasıl söyleyeyim, çimenler dahi biçilmiş, kesilmiş, düzenlenmiş bir şekilde, ormanlarda dahi yani öyle metrelerce otlar bilmem neler yok. Her yer düzenli. Bakın şuraya.
Please.
Şimdi da otele 30 kilometremiz kaldı. Böyle güzel bir yer.
Ah, meine Jacke.
Bitte schön.
Dankeschön.
Am guten. Sabrina biraz ateşli. Güzel bir gün. Şatsimle hand in hand gidiyoruz. Şöyle bir yandan konuşalım. Bir yandan etrafı gezelim. Schatz,
Schau mal, kostenloser Hotspot.
was ist das? Bakın burada bedava internet var. Burada bedava internet dağıtıyorlarmış herkese. Burası böyle ormanın içinde.
Jetzt brauchen wir erstmal ein Ticket.
Möchtest du essen?
Nein.
Schloss hier oder fertig?
Was?
Ha?
Nein.
Wo gehen? Bakın burada imbisi var, yemeği var. İşte böyle her yerde olduğu gibi. Kartları, hediyelik eşyaları, takıları. Aa, daha kasaya gitmek için bir de tiket alacakmışız. 2,5 euro park ücretiymiş.
8,50 pro person. Abo. 8,5 euroymuş kişi başı. 8,5 euro. Vay anasını satayım. Ha, geldiğimiz yerde şurası herhalde. Ha, tur.
Ja.
Jetzt. Wo? Wohin?
Doch, doch, passt schon.
Şimdi iki kişi 17 euro. 17 euro da.
Mhm.
17 euro. İki kişi 17 euroymuş. Böyle tarihi kalelere giriş ödüyorsun. Gerçi bizim Türkiye'de de bu parayı ödüyorsun ama burada biraz pahalı gibi geldi bana. 8,5 euro kişi başı. Adamlar yememişler, içmemişler, kale yapmışlar. Ne yapmışlar? Geleceğe yatırım. Bizdekiler gene kaleleri şarapçılar, hapçılar, hotçular kullanıyor. Bakan yok. Şimdi bir de biz bu adamların kalelerini gezelim. Bakın nasıl bakılıyor. Hadi ben konuşayım, siz seyredin. Buradan
Und jetzt geht's nach oben.
taşlı bir yoldan yukarılara doğru tırmanacağız şimdi. Sabrina acele ediyor. Saat kaçta? One Tur Bey.
12, 12:30.
12.30'da şey başlayacakmış. Bu tur gibi bir şey varmış, tanıtım. Schatz, warte.
<coughs> Kein Essen.
Schatz, Schatz. Blitzenverbot.
Und schau mal da hinten, Kamera.
Aber diese nicht Kamera. Da diese, oder?
Ja.
Warte.
Ich stelle mich schon mal an.
İşte adamların tarihine verdiği değer.
Cool, oder?
Böyle bir yer yaparsanız ziyaretçi de gelir. Ama şurada 3-5 kişi şarap içeride millete sararsa. Was?
Und da kommt normal im Sommer Wasserfontäne.
Ja.
Fontäne.
Hı hı.
Komm, Schatz, ich kann die Selfie machen. Komm her.
Warte. Sabrina selfie çekeceğim diye.
Ja, evet.
Evet, hadi.
Hadi.
Warte. Nochmal.
Bestimmt viele schöne Blumen. Schauen wir mal. Die im Herbst.
Oh, Fontäne. Burası da bahçe bölümü. Warte. Dur, şu kamerayı ayarlayayım da Sabrina'yla birazcık hatıra videosu çekelim. Komm Schatz.
Oh. Komm.
Komm her. Tamam. Hop. Du andere Seite, ich andere Seite. Warte. İnşallah videomuzu beğenirsiniz.
Die könnten ja so Rolltreppe <laughs> reinbauen, wie auf dem Flughafen. <laughs> So wie in London im Tower.
Aber gut.
Da fährt man an den Kronjuwelen vorbei.
Şuradan sarayın görüntüsü.
Schiff.
Ha.
Fahrten, Musik. Ich glaube, muss sterben. <laughs>
Burası da bizim Kuşadası'ndaki Zeus mağarası gibi bir yer herhalde. Şimdiki öğrendim. O da onu söylüyor. Burası nasıl yorulmuşum. Burası birazcık tepe. Yürümekten ciğerlerimiz şişti. Burası da şeymiş. Mağara. İçinde havuz gibi, göl gibi bir şey var herhalde. Oraya gireceğiz şimdi. Evet, geldik otelimize. Sabrina çok beğendi. Burada şimdi size odayı da gezdiririm. Çok büyük olmamasına rağmen büyük ahşap bir otel. Çok güzel, manzarası çok güzel ve motorcuların büyük uğrak yeri. Şöyle göstereyim size. Dağların arasında hemen önünde göl manzarası olan motorcuların kamp yeri. Güzel bir otel. 45 euro. Yarım pansiyon burası, kişi başı. Şöyle odasını da göstereyim.
Çantamızı indirelim yere. Bakın burada yatak. Dediğim gibi her yer ahşap. Burada tuvaleti, banyosu. Çok temiz. Televizyonu. Aynası. Askılı. Gayet güzel, temiz. Gut oda.
Sehr schön.
Dan direkt odadan baktığınız zaman böyle göl manzarası var. Direkt göle bakıyor, dağlara bakıyor. Ön tarafta motorcuların uğrak yeri olan herhalde. Şöyle kamp yeri. Hemen altında restoranı. Tam da köşe oda denk geldi şansımıza. 2 gün burada kalıp bundan sonra yolumuza devam edeceğiz. Bakalım nereye.